Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Uzun zamandır tartışılıyordu neden genel olarak sokağa çıkma yasağı ilan edilmiyor, hafta sonu ilan edilmesinin bir anlamı var mı diye. Açıklama aslında Bakan Kalın'dan gelmiş oldu. Ekonomik maliyetten söz etti Bakan Kalın ama bir yandan da pandeminin hızla yayılıyor olması var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamayı?
Şimdi tam bir çelişik durum yaşatıyorlar Türkiye'ye. Yani bir yandan insanların bir kısmını, bazı yaş gruplarını ki bunların içinde çalışanlar da var. Yani 65 yaş altı olan, 65 yaş üstü olanların içinde çalışanlar var. 15-17 yaş grubunda çalışanlar var. Bunların toplamı 1,5 milyonu buluyor. Şimdi bunun yanı sıra yaklaşık yine 1,5 milyon kişinin iş kapısını kapadılar. Yani kahvehaneler, muhtelif hizmet sektörü şeyleri. Bir yandan 3 milyon insan ekonominin dışına çıktı. Yani bu salgını kontrol altına almak için yapılan bir şey. Fakat bir yandan da 20-65 yaş arası nüfusun her gün işe gidip gelmesine izin veriyorlar. Şimdi bu yarım yamalak iş aslında pandeminin kontrol altına alınmasını geciktiriyor. Yani her geciktirme aslında ekonominin yeniden bir talep yaratması, yeniden üretim çarklarının dönmesinin önünde de engel. Çünkü aklı başında politika izleyen ülkelere dönün bakın, çoğunda bir tam karantina politikası uygulandı belli istisnalarla. Çünkü olması gereken şey bu. Yani tam karantinayı uygulamadıkça siz bu sorunu aşamazsınız. Yani bu sık sık ekranlara da getirilen bir çan eğrisi var. Bu çan eğrisinin mümkün olduğu kadar yatay, insan sağlığını ön planda tutan ve sonuçta başarıyla sonuçlanan bir öyküsünün olması gerekiyor. Ama AKP iktidarı bu melez politikasıyla ne ekonomiye bir şey sağlıyor, katkı sağlıyor, ne de sorunun üstesinden gelinebilecek bir yol izliyor. Şimdi hali hazırda zaten iç talep düşmüş durumda, ciddi ölçüde düşmüş durumda. Dış talep yok. Yani Türkiye'nin ihraç mallarına talep inanılmaz düştü. Turizm yok. Yani ekonomi hali hazırda zaten Durmuş durumda. Buna rağmen insanları her gün işe gidip gelme konusunda mecbur tutuyorlar. Ekonomiyi ayakta tutabilmek adına. Son derece sakat, son derece yanlış, hiçbir şeye yaramayacak bir politika. Sadece bu süreci daha da süründüren, insanlara daha çok bedel ödeten bir patikaya sokmuş durumdalar. Dolayısıyla yanlış yerdeler. Yanlış yerdeler ve ikazları da dinlemiyorlar.
Peki Sayın Sönmez, bir de IMF ile görüşme konusu var. IMF dedi ki Türkiye ile görüşüyoruz ama Kalın yine reddetti. IMF ile görüşmüyoruz dedi. Bu dönemde nakit para ihtiyacının olacağı da konuşuluyor. Dışa bağımlılık konuları konuşuluyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Türkiye'nin çok ciddi dış yükümlülükleri var. Yani daha bugün açıklandı. Önümüzdeki 12 ayda yaklaşık 168 milyar dolar bir dış borcun çevrilme zorunluluğu var. Yani bunun yaklaşık 38 milyar doları devlete ait, geri kalanı bankalara ve özel firmalara ait. 437 milyar dolar dış borcu var Türkiye'nin. Bunun %38'inin 12 ay içinde çevrilmesi lazım. Yani bu çok ağır bir yük. Türkiye'den yabancılar uzaklaşıyor. Türkiye dışarıdan yatırım çekemiyor. Dışarıdan borçlanamıyor. Buna karşılık bakın tek başına böyle 168 milyar dolar bir borç çevirmek durumunda. Bunu nasıl sağlayacaksınız? İhracat durmuş, turizm durmuş, döviz girişleriniz durmuş. Rezervlerinde, Merkez Bankası'nın rezervlerinde neredeyse para kalmamış. Dolayısıyla mecburen dışarıdan kaynak bulmak durumunda. Fakat bu iktidar tabii zamanında seçmene kof bir kabadayılık sergiledi. Yani biz IMF borçlarını ödedik ve hiçbir IMF'lik yanımız yoktur diye. Şimdilerde IMF'nin sadece bu COVID-19 dolayısıyla oluşturduğu bir kredi havuzu var. Bundan 90-100'e yakın ülke irili ufaklı faydalanıyor. Buradaki krediler tabii ki IMF verdiği kredinin arkasını takip eder. Yani bu parayı sen alıp yandaşlarına mı dağıttın yoksa doğru bir şekilde doğru kıstaslarla belli şeffaflık içinde mi dağıttın, bunu sorgular. Şimdi bu paraya sanki ihtiyaçları yokmuş gibi yine bir kof kabadayılık sergiliyorlar. Aslında çok deli gibi ihtiyaçları var. Yani dediğim gibi yükümlülükler var. Bu dış yükümlülükleri karşılayamıyorlar. Başka tür kaynak temin etmenin yolunu da bulamıyorlar. Yani Amerika'nın bazı ülkelere açmış olduğu swap dediğimiz yerel paralarla doların takas edilmesi yolu da kapalı. Bunu da geçmişte izledikleri yanlış politikalarla kendileri bu yolu tıkadılar.
Bu kadar bir mecburiyetleri varken bir kafadayılıktır gidiyor. Ne kadar gidecek belli değil ama şu kadarını söyleyeyim. Barutları tükenmiş durumda, dış yükümlülükler artmış durumda. Yakında dış borçlarını ödeyemeyen firmalar devletin kucağına gelip yaslanacaklar ve özellikle bu mega proje denen yıkıntılar devletin üstüne kalacak. O bütçeye paralel oluşturdukları varlık fonu bu yıkıntıları devralmak durumunda kalacak ve bu dış yükümlülükler iyice basınç baskı altına alacak. Ve oldukça dilimin ucuna gelen şeyleri söylemeyeyim ama IMF ve benzeri kuruluşlar bu dönemde bazı ülkelerin moratoryuma, yani borcumu ödeyemiyorum, iflas noktasına gelebileceğini ifade ediyor. Dilerim bunlar arasında Türkiye olmaz.
Peki Sayın Sönmez, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.